Karnım çok acıktı. Görünüşe bakılırsa bu gevreği yiyeceğim. Nasıl? Hepsi bu mu? Bunun içinde başka bir şey daha olmalı. Bu da ne? Oyuncak mı yoksa? Vay canına, bu oyuncaktan çok daha iyi. Bu benim şanslı günüm. Kendimi alışverişe vuracağım. Ne? Borsayı bir kontrol edeyim. Bu iyi değil. Olamaz. Bu imkansız. Paracıklarım. Hayır. Ben fakir olamam. Bana bir bak. Uhu, çok fena. Vay canına. Yaşasın. Uşak gel lütfen. Buyurun hanımefendi. Aa, ne güzel. Çorba. Hanımefendi. <laughs> Bu elleriniz için efendim. Aa, tabii ya. Utanç vericiydi. Zengin insanlar gerçekten bunu yapıyorlar mı? Pekala, tamamdır. Harika efendim. Ama bunu yiyebilirsiniz hanımefendi. Çok heyecanlandım. Afiyet olsun. Aa, hepsi bu mu? Bunun daha büyük olacağını düşünmüştüm. Bu konuda bir şeyler yapabilir misin? Uğraştığına değecek. Ne yapabileceğime bir bakayım hanımefendi. Ufak bir sihir serpintisi. Bu daha iyi değil mi hanımefendi? Vay canına, çok büyük. İşte bundan bahsediyordum. Ama bu yeterince pahalı değil. Hallet bunu. Hallediyorum hanımefendi. Evet, bu tam benim işim. Az laf çok serpinti gelsin o zaman. Vay canına, bu tuz serpen adamdan çok daha iyi. Benim işim bitti. Bu gördüğüm en iyi hamburger. Denemek için sabırsızlanıyorum. Hamburgeri kim çatal bıçakla yer ki? Bir dalayım şuna. Bir lokma daha alabileceğimi sanmıyorum. Güzel bir yemekti. Bunun başıma geldiğine inanamıyorum. Bu yediğim en kötü yemekti. Bana yiyecek bir şeyler lazım. Aa! Hey, dur bakalım. Şöyle sessizce yaklaşayım. Uf, az kalmıştı. Aha, ekmek. Şimdi bir fare sandviç iyi gider. Gel bakayım buraya. Burası hep örümcek ağı olmuş. Ama bu hala yenilebilir. Ben sadece arkadaş olmak istiyorum. Gerçekten. Senin yerine şu et parçasını alacağım. Pekala, şimdi bir şeyler yapalım. Bu halkayı etten bir daire kesmek için kullanacağım. Bu biraz zor oluyor. İki yandan çıkanları kenara ayırıyorum. Bu işimi görür. Güzel görünüyor değil mi? Şimdi bunu ekmeğin üstüne koyacağım. Çok sade oldu ama bu da sonuçta bir sandviç.
Güzel kokuyor. Aa, tadı harika. Aa, döndün demek. Al sen de ye. Sabah mı olmuş hemen? Bu da ne? Aa, selam. Herhalde rüya görüyorum. Neyse, bu çok tuhaftı. Ha, ha, hapşu. Üşütmüş gibisiniz. Sen de nereden çıktın? Benim işim sizin sağlıklı olduğunuzdan emin olmak. Aha, peki. Bak ben iyiyim. Sadece hapşırdım. Siz tıp fakültesinde okudunuz mu? Hayır değil mi? Bunu yapmak zorunda mıyız? Bana güvenin, ben bir doktorum. Şimdi bunu alın. Aa, ne güzel. Hadi bakalım. Ve şimdi sıra zenginlerin ilacında. Bildiğiniz üzere bu altın. Tadı güzeldir. Peki alayım o zaman. İyice açın ağzınızı. Oo, güzelmiş. Gerçekten. Teşekkürler doktor bey. Kendimi şimdiden daha iyi hissediyorum. Uf, gözlerim. Anlaşılan yine aynı şeyi yaptım. Hapşu, hapşu. La la la, bir fırtına pişiriyorum. Bu su lezzetli görünüyor. Biraz çeşni eklemem lazım. Uf, biraz abarttım. İyi de ne kadar kötü olabilir ki? Anne! Geliyorum tatlım. Ah, hiç iyi görünmüyorsun oğlum. Kendimi çok fena hissediyorum. Bir düşüneyim. Senin ateşini düşürmemiz lazım. Buldum. Al bunu tatlım. Bunun yararı olur. Hapşu. Üzgünüm anne. Sorun değil. <laughs> Çok iğrenç ama sorun yok. Şimdi bunun kokusunu alabiliyor musun? Bir bakalım. Kokla bakalım. İğrenç. Bir şeyler yap anne. Oh, buldum. Nerede şu? Buna ihtiyacım var. Soğanı tencereye koyuyorum. Sonra bir karıştırıyorum. Sen ne yapıyorsun? Yüzünü bunun içine sok. Şaka yapıyorsun herhalde. Yalnız buna ihtiyacım olacak. İşte böyle. Ve şimdi bekliyoruz. İşte bu. Devam et. Bu bana örgü örmek için zaman kazandırıyor. Sanırım işe yarıyor. Yaşasın. Bir dakika. Bunu sana yaptım. Sağ ol anne. Bunun işe yaradığına inanamıyorum. Çok memnun oldum. Yakaladım seni. Artık tavuk çorbamız var. Çok leziz. Çok iyi. Teşekkürler anneciğim. Oo, vay canına. Biriyle eşleştim. Yeni kıyafetlere ihtiyacım var. O zaman bir alışveriş listesi yapmalıyım.
Ah, şuna bir bakalım. Hayır, bu yetmez. Daha fazla lazım. Bu daha iyi. Çılgınca alışveriş yapmaya bayılıyorum. Giyinsem iyi olacak. Uf, bu pek ben değilim. Diğerini bir deneyelim. İşte bu bana uydu. Artık çıkmam lazım. Aa, neredeyse unutuyordum. Buna ihtiyacım olacak. Bu tişört pek harika değil ama iş görür. Hiç hoş kokmuyorum. Pekala, sanırım üstümü değişsem iyi olacak. Ne giyebileceğime bir bakalım. Of, her şeyim bu mu yani? Tek bir tişört? Yapacak bir şey yok. Hiç yoktan iyidir. Uf, kırış kırış olmuş. Ütülemek için vaktim de yok. Ama bir dakika, bu kesin işe yarar. Belki kırışıkları böyle gerersem... Hadi ama... Uf, bu çok sinir bozucu. Geri durun, bu eller ölümcüldür. Ah, tamam. Tişörtüme böyle su püskürteceğim. Ve sonra saç kurutucusuyla kurutacağım. Hey hey, şuna bak. Kırışıklık kalmadı. Yaşasın. Saat kaç oldu? Ama benim saatim yok. Of, olamaz, geç kaldım. Aa, ona çiçek verebilirim. Plastik de olsa çok güzel kokuyor. Pekala, bana şans dile. Ne? Bu da nedir? Uf, çok harika. Bu nasıl oldu şimdi? Dışarı böyle çıkamam. Teşekkürler gizemli eller. Burada kocaman bir yırtık olduğu hiç anlaşılmıyor artık. Mükemmel. Çok heyecanlıyım. Aha. Hayır, gelmeyecek. Aa, ne tatlı. Hep böyle oluyor. Selam. Bu senin için. Gidelim mi? Çok güzel görünüyorsun.
Okulda iki tip öğrenci vardır. Farkı görebildin mi? Of zavallılar. Anlaşılan para hayatı bayağı bir eğlenceli kılıyor. Ve tabii ki çok da kolaylaştırıyor. İki ders arasında başka ne yapabilirdim ki? Oo, taze meyve suyu. Bunun tadı para gibi güzel. Sence bizim de böyle bir yerimiz olabilir mi? Bizim bütçemizde olmaz. Olmaz, bundan bende zaten var. <clears throat> Size bir mektup var hanımefendi. Çekilebilirsin, teşekkürler. Pekala, bu neymiş bakalım. Görünüşe bakılırsa bir tür davetiye. Parti mi? İşte bu. Sanırım yeni bir elbiseye ihtiyacım var. Bu olabilir. Oo, kadife çok şık durdu.
Ama biraz fazla resmi. Peki ya bu? Bu da felaket derecede pırıltılı. Kendimi yürüyen disko topu gibi hissettim. Peki ya bu? Sonuçta bu benim en sevdiğim renk. Evet, işte budur. Tacınızı getirdim Bayan Betty. Pırıl pırıl ve kullanılmaya hazır. Çekilebilirsin. Betty çok güzel. Parti mi? Bugün mü? Aman tanrım. Lekesiz bir şey var mı burada? Sahip olduğum her şey çok sıradan. Ah. Akşam giyebileceğim bir şey var mı burada? Birbirlerine uymuyorlar bile. Bu şey de ne? Burada bir şeyler olması lazım. Bununla ne yapacağım? Hiçbir şeyim yok. Of. Fakir olmak çok kötü. Au, acı da veriyor. Aslında bununla bir şeyler yapabilirim. Partideki herkes buraya baksın. Partinin kraliçesi geldi. Vay canına. Elbiseye bak. Vay canına, sakin ol kalbim. Ah, pekala. Eğleniyor musun Betty? Burada güzel gazozlarımız var. Çok ilgi çekici. Benim de partim başlasın artık. Çok heyecan verici. Oo, şu elbiseye bak. Harika. Ne oluyor Tanrı aşkına? Nereden buldun bu elbiseyi? Ben de istiyorum. Millet bayıldı.
Aa, herkese merhaba. Bütün bu tantana benim için mi? Oo, demek bu kız çok iddialı, öyle mi? Bunu göreceğiz. Ben de hala çok iddialıyım. Ama gardırobumun biraz yardıma ihtiyacı var. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Biraz tarza ihtiyacım var. Müthiş oldu. En yeni kreasyonumla gözlerini ziyafet çeksin. Çok güzel olmuş, değil mi? Chloe, podyuma çıkma sırası sende hayatım. Tamam. Ama kendimi yürüyen çöp gibi hissediyorum. Sebastian!
Günaydın. Arabanız yarım saat sonra sizi okula götürmek üzere hazır olacak. Şu an hiç o havada değilim. Okula falan gitmek istemiyorum. Anlıyorum. Günaydın hanımefendi. O halde derse başlayalım mı? Tamam, peki. Ben de bugün okula gitmek istemiyorum. Sen ne dedin bakayım? Sırt çantam nerede diyordum. Okul için eşyalarımı toparlamam lazım. Bunu mu arıyorsun? Ve sakın servise geç kalma. Sağ ol anne. Pazartesileri seviyorum. Kim bir işte çalışmak ister ki zaten? Merhaba, bugün ne tip bir masaj yaptırmak istersiniz? Derhal hanımefendi. Hadi başlayalım. Parmaklarınız hemen yumuşayıp rahatlayacak. Aa, şimdiden iyi geldi. Gerçekten iyi geliyor. Hepsi bu mu? Bir saat daha masaj alayım o zaman. Bu ovma işi çok sıkıcı olmaya başladı. İşte şimdi oldu. Hey, seni yok edeceğim. Bu çok iyi. Gıdı gıdı. Pekala, artık sınırlarımı zorluyorum. Daha fazla paraya hayır diyecek durumda hiç değilim. Film harikaydı. Değil mi? İçecek bir şey ister misin? Hemen dönerim. Bu ayakkabılar beni öldürüyor. Oh, çok rahatladım. Niye bu topukluları giymek zorundayım ki? Bir masaj çok iyi gelirdi. Oh, evet. Ama bu tip bir lükse param yetmez ki. Onlar misket mi? Bitkinin içinde mi? Ben bunlarla güzel iş çıkarabilirim. Her deliğe birer misket koyarak başla. Sonra hepsini yerinde tutmak için sıcak tutkal kullan. Farklı renkler kullanarak eğlenebilirsin.
Şu ana kadar çok müthiş gözüküyor değil mi? Şimdi bunu kalıbından çıkar. İşte bitti. Artık rahatlama zamanı. Ve bunun için bir masöre ihtiyacım da yok. Uhu, çok iyi geldi. Uhu. Gazozunu getirdim. Burada neler oluyor? Sen de topuklu giyseydin anlardın.
Her neyse. Yakaladım. <laughs> Ben çöpe atarım. Bu çilekler umarım tazedir. Temizlikçi evi temizledi mi? Bir bakalım. Bana temiz görünüyor. Evet, canı çıkıyor. Ben temizlemediğim sürece sorun yok. Bu mutfak hiç temizlenmiyor mu acaba? Of, sonunda bitti. Bulaşıkları yıkadın mı? Hiç bakmadım bile. Çok mu bulaşık vardı? Of ya, bu işin sonu yok. Bir dakika. Musluğun ucu nereye gitmiş? Kağıt mı var burada? Vay canına, bu bir notmuş. Öf, ödemedik mi bir suyu? Ne yapacağımı biliyorum. Görmediğimiz şey bizi rahatsız etmez. Ne akıllıyım. Bulaşıklar halloldu.
Ne olmuş? Ciddi misin? Buna inanamıyorum. Sonra ne olmuş? Aa, bir dakika. Ah, ne çok telefon varmış burada. Evet, ne diyordun? Sen ciddi misin? Olamaz. O odaya sakın girme. Aa. Hay Allah. Of, olamaz. Bunu yapmış olamazsın. Her şey olabilir ama bu... Lütfen hayata dön, lütfen. Alo?
Alo? Alo? Bu dergilerin hepsi aynı. Vay canına, şu bembeyaz kumlara bak. Tabii ya. Onun sahilde bir tatile yetecek parası var. Ah, gel buraya. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Bu mesafe iyi mi? Geniş açı muhtemelen en iyisi. Tamam, şunlara bir bakayım. Evet, tabii ki. Yeterince yanık görünsem iyi olur. Tatile bayılıyorum. Keşke benim de tatil için param olsaydı. Chloe... Niye yüzünü asıyorsun? Yine Instagram'da birilerini mi kıskandın? Ha, niye kendine işkence ediyorsun? Benim ünlü tekrar ısıtılmış sosislim seni neşelendirir. Birazdan dönerim. Bahse girerim o böyle şeyler yemiyordur. Bir dakika. Görünüşe bakılırsa plaja gidiyorum. Sanal olarak yani. <laughs> Bunlar benim bacaklarımı andırmıyor mu? Sanki güneşte uzanmışım gibi. Müthiş. Burada neler oluyor? Yine mi plaj resimleri? Bundan çok daha iyisini yapabilirim. Ah, klasik bronz bacaklar. Her neyse.
Bu çok lezzetli görünüyor Lily. Biraz dene hadi. Vay canına, çok lezzetli. Bu tam zamanı Lily. Çöpü çıkarmaktan nefret ediyorum. Aa, bir dakika. Merhaba Jake. Emily? Arkadaşlar, sizce hangisini seçmeliyim? Meteliksiz Lily'yi mi? Yoksa Emily'yi mi? Tabii ki beni seçmelisin. Aa, hayır hayır, beni seçmeli. Aşağıda yorumlarını bildirip bana yardımcı ol. Zor bir seçim bu. Vay canına, ne zorlu bir seçim. Sence Jake kimi seçmeli? Lily'yi mi yoksa Emily'yi mi? Bize aşağıda yorumlarını bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.